İslam coğrafyasının birçok yerinde, özellikle de Afganistan, Yemen ve Suriye'de büyük insani dram yaşanıyor. Bu insani dramın yaşadığı ülkelere yardım faaliyetleri de, yardım çalışmaları da sürüyor. Bu anlamda kampanyalar da devam ediyor. O kampanyalardan birini de Umut Kervanı Vakfı yürütüyor. Umut Kervanı Vakfı ihtiyaç sahibi Suriyelilerin, özellikle de İdlib sınırında bulunan Türkiye-Suriye sınırı arasındaki o çadır kamplarda kalan insanlara yönelik yaşanan krizi aşmak için bir nebze de olsa yardım faaliyetlerini arttırmaya çalışıyor. Kömür yardımında bulundu. Çünkü oradaki en büyük problem şu an ısınma problemi. Çünkü çocuklar donarak hayatını kaybediyor o bölgede. Umut Kervanı ihtiyaçları gidermek için bölgeye tonlarca kömür ulaştırdı.
Suriye'deki çeşitli kamplarda kalan savaş mağduru siviller ağır kış koşulları altında hayatta kalma mücadelesi veriyor. Söz konusu kamplarda kalan Suriyeliler için yardım kampanyası başlatan Umut Kervanı Vakfı, Suriye'ye acil yardım tırı gönderdi. Mardin'den yola çıkan yardım tırının hareketi öncesinde basın açıklaması düzenlendi. Umut Kervanı adına basın açıklamasını okuyan Molla Fasih Memiş, Suriye'deki kardeşleri için yardım çağrısında bulunduklarını ve çağrılarının sonuçsuz kalmadığını ifade etti.
Kardeşlerimize az da olsa bir yardım ulaştırmanın sevincini yaşıyoruz. Hayırsever kardeşlerimiz bu duyarlılık ve farkındalık çalışmalarımıza olumlu yanıt verdiler. Kardeşlerimizin yaptığı bağışlarla bir tır kömür satın aldık. Bugün kardeşlerimizin iyiliklerini muhtaçlara ulaştırmak adına yollara düştük.
Basın açıklaması sonrası Mardin'den hareket eden yardım tırı Suriye'nin Rasulayn kentine ulaştı. Burada yakacak odun ve kömürleri olmayan Rasulayn halkına 25 ton kömür dağıtımı yapıldı. Çocukları da unutmayan Umut Kervanı dağıttığı hediyelerle çocukları sevindirdi. Mardin Umut Kervanı temsilcisi Fatih Akman, Rasulayn'da yardım dağıtımının yapıldığı yerde açıklamalarda bulundu.
Hamdolsun kardeşlerimizin emanetlerini yerine ulaştırdık. Ulaştırmaya devam edeceğiz katkılar olduğu müddetçe un, gıda, giyim, battaniye ve yakacak olarak bu yardımları mümkün mertebe elimizle buradaki muhtaçlara birebir kendimiz teslim edeceğiz. Rabbim katkılarınızı kabul etsin. Rabbim cennet mukabilinde yazsın. Allah'a emanet.